Tabii yine buraların sizlerden mi kışın? Gelip 17. yüzyılda inşa edildiği bilinen Santa Harabeleri yıllar itibariyle bakımsızlık ve ilgisizlikten harabeye dönmüş durumda. Çok az sayıda bir yapı burada ayakta kalabildi. Ayakta kalabilen yapıların içerileri de bu şekilde ot bahçesine döndü.
Kışın kimsenin yaşamadığı Dumanlı köyüne yazın gelenler neredeyse birçok noktanın kazıldığını fark etti. Şu anda tarihi çeşmenin önündeyiz. Defineciler burada da 8 metrekarelik bir alanı kazarak tahrip etmiş. Daha sonra da üzeri toprakla kapatılmış.
Şimdi şunu yıkmanın bir insana ne faydası olur? Gerçek olan hazine, insanlar biz buraya çekebilsek, insanları buranın gerçeğini anlatsak hazine o. Yıkarak değil. Şu güzel doğallığı biz insanları buraya çekerek yaşatsak, emin ol var ya, burada restoran da olur, alışveriş merkezi olur. Nasıl buraya Araplar geliyorsa, beğeniyorsa para bırakacak. Turizm önceden okulda bize öğretilen oydu. Turizm, döviz her zaman bize girdidir. Ama buraya iç turizmden başka kimse gelmiyor. Sadece kaybediyoruz yani. Günden güne her gün bir taş düşerek biz bunu kaybediyoruz.
En azından burayı koruyup buraya turist çekmek. Turist ne gelir buraya? Para getirir. Canlılık getirir. Ekonomi canlanır. Her taraf güzelleşir. Yani şunu söylüyorum, biz daha çok yıkmayı seviyoruz. Yapılanı korumayı sevmiyoruz. Arkadaşlar define sevdası şu bu. Yık bırak git. Biz nasıl para kazanacağımız, nasıl bir şey yapabileceğimizin hesabını yapmıyoruz, yapamıyoruz. Bu tip yerleri nasıl koruyacağımızı da bilmiyoruz.
Şeyler, İstanbul'da şeyler konuşacağım. Abi ben çocuk yok, işte abi burada mesela bekçilik yapar abi.